Herkese merhaba PG ailesi. Bugün sizlere 99 rating James Rodriguez nasıl alınır onu göstereceğim.
Bu arada arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve PG Gamers kanalına abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Gönderi bildirimlerini açarsanız videolardan haberdar olursunuz ve sizlere iyi seyirler diliyorum.
Evet arkadaşlar, yani videonun başlığı 99 rating James Rodriguez'i aldım veya nasıl alınırdır büyük ihtimalle. Arkadaşlar zaten atak uzmanı full. Hemen bunu alalım bu şekilde şuradan. Atak uzmanımız bir tamamlansın. Defans uzmanından da bakın ne kadar kaldı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir şekilde defans uzmanımızı da göstereyim sizlere. Defans uzmanımızdan sadece bir tane kaldı. O da zıplama uzmanlığı. Onu şimdi görevleri yaparak halledeceğiz. Fakat arkadaşlar şimdi ben bunu üstünlük uzmanına koyayım. Şimdi bu görevleri nasıl yapacağız? Elimde 400 FIFA Points var ve enerji doldurmak için bizden sadece 99 FIFA Points istiyor. Yani arkadaşlar bunları çok güzel bir şekilde şu anda toplamda 13 kez yapabilirim. Hani 13'te bir de zıplama gelmeme ihtimali yok gibi bir şey. Yani bugün kesinlikle alacağız. Hemen şu İbrahimovic'le penaltı golümüzü atalım. Ve bu maçın devamında hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz arkadaşlar. Olmazsa enerji çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Sürekli yapmayı deneyeceğiz zıplamayı çıkartana kadar. Haydi bakalım arkadaşlar, hızlandırmaya geçelim. Evet arkadaşlar, görevi yaptım. Ve hiç uzatmaya gitmesine bile gerek kalmadı. Çok rahat bir şekilde yaptım. Herhalde daha gol de atamaz, sprint aynen. Hemen yaptık. Bakalım olacak mı? Çok kısa sürdü zaten, hemen bitti. Hadi abi bak, direkt zıplama ver. Hemen halledelim abicim işimizi. Hiç bu 99 enerjileri bunun için harcamayalım. Ya inform şey için harcayalım ya da şey. Bu arada arkadaşlar bu 99 bu FIFA Points'ler var ya, bunları verdiği FIFA Points'leri yiyin. Sakın ha sakın şey için harcamayın. Lütfen size yalvarıyorum. Al işte bakın ne oldu? Bağlantı zaman aşımı oldu. Neden? Sorun ne? Hiçbir şey yok aslında. Bakın Wi-Fi'ye full bağlı, her şeye bağlı. Hiçbir sorun yokken bağlantı zaman aşımı oldu. Neyse ben size söyleyeceğim şeyi söyleyeyim. 99 FIFA Points'inizi arkadaşlar kesinlikle enerjiye yatırın. Yani başka hiçbir şeye yatırmayın. Enerjiye yatırın. Böyle 4 enerjili görevler falan geliyor yani. Kar tanesi görevi olsun. Formda oyuncu görevi olsun. Bunlar için gerçekten çok işinize yarayacak. Bu arada Wi-Fi'yi kapatıp mobil veriyi açarsak daha rahat bir şekilde olabilir herhalde. Bu aralar Wi-Fi'de nedense sıkıntı var. Bakalım mobil veriyle bağlandık. Evet arkadaşlar, haydi bakalım. Abi bak, direkt zıplama üstünlüğünü ver, kurtar bizi. Haydi bakalım zıplama. Şut gücü verdi ama hala şansımız var. Planlara geliyoruz. Gümüş kupa planından hemen bir tane altın kupa alalım. Bu arada kupalarımı da bitirdi arkadaşlar. Bu görevler gerçekten bayağı sinirlenmeye başladım. Bu altın kupalarımı 7 bitirdi. 7-8 tane harcadım bugün ben bunun için. Bayağı da sadece bir tanesini çıkartabildim. Atak tamamlandı bu şekilde. Şimdi haydi abicim, zıplama geliyor mu? Haydi bak, zıplama ver, bitir şu işi ya. Vallahi uğraştırma bizi.
Zıplama geldim mi tamamdır abicim. Hiç enerji çekmeye gerek yok. 3, 2, 1 bastım. Dribbling verdi. Gitti dribbling verdi. Atak uzmanlığım zaten tamam, burada görüyorsunuz. Bana gidiyor dribbling veriyor. Bakın arkadaşlar, burada atak tamam, bana yine de gidiyor atak uzmanlığından bir şey veriyor. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen enerjimizi çekelim ve devam edelim. Buradan satın alıyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, enerjiyi fullleyeceğiz. Şimdi 3 kere daha oynayacağım. Ama ilk olarak oynadıktan sonra hemen tekrardan kontrol edeceğiz. Haydi bakalım başlayalım.
Here we go.
Evet arkadaşlar, yani yenildik, yapacak bir şey yok. Ben böyle bir şey de görmedim. Çok saçmaladı oyun, ben anlamadım yani nasıl oluyor. Ve zamanımız tükeniyor. Zamanımız tükeniyor. Zamanımız kalmayacak artık ya, hadi.
Evet arkadaşlar, maç bitti ve haydi bakalım abicim çabuk, zamanımız çok az. Yetmeyecek zaman, bakalım bu maç kaç dakika sürmüş, ona da bir bakmam lazım. Hadi abi gözünü seveyim, hızlı ol internet, sende bari sıkıntı olmasın. Maçın kaç dakika olduğuna bakamadım abi, zıplama ver hadi bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Oh yes. Arkadaşlar geliyor geliyor, o geliyor. Kim geliyor? O geliyor. Kim geliyor? Reis geliyor. Kim geliyor? Ve 99 rating James Rodriguez geliyor. James Rodriguez. Evet beyler, defans uzmanımız da tamamlanıyor. Bunu rez alın beyler. Bunu harbi rez alın. Yorumlara bastırın beyler. Yorumlara bastırın. 99 rating James Rodriguez'i alıyoruz. Ve MF'yi almayacağım. Tabii ki MF'yi ben ne yapayım abicim? MF benim umurumda değil. Ve sonunda aldık abicim. 99 rating James Rodriguez reisimiz geldi. Abi böyle bir şey yok. Artık bu görevler umurumuzda olmayacak. Ne kadar güzel bir şey. Şimdiki yapacağımız işlem ise bunu MOO'ya çevirmek. Hemen bunu buraya koyalım. Evet arkadaşlar, şu gümüşleri ben halledeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, ve James'i MOO'ya çevirmez. Aa, iki seçkin kupa istiyor. Evet ve sonunda alabiliyoruz. Ben burada uzun uzun uğraştım. Siz sadece müziği dinleyerek bir şeyler yaptınız ve bom abicim. James Rodriguez'imizi James Rodriguez'imizi.
Evet arkadaşlar, James Rodriguez geldi ve efsanevi de bir de gol geldi. Tam bir makine arkadaşlar. Hani gerçekten böyle sanki yazanlar falan vardı, böyle takıma girince bok gibi oluyor falan diye. Onu yazanlar yazmasın. Mata için yazanlar falan var. Onlar haklı olabilir ama James Rodriguez için haksızlar. Gerçekten süper. Neyse haydi bakalım, iyi seyirler diliyorum.
MOO'ya çevirdik ve hemen MOO'muza da atacağım. Bu arada arkadaşlar kadrom bozuldu. Neden bozdum? Çünkü bildiğiniz gibi Team of the Year geliyor. Ve James Rodriguez 100 rating oldu. 100 100. Tam olarak 100 rating. Bu arada hangi hareketi falan yaptığına hemen bir bakalım arkadaşlar. Bir kere daha üstüne girmeyeceğim de neye girsem? Sezona gireceğim abi. Atak moduna girince saçma sapan hareketler yapıyor. Evet arkadaşlar, bir kere James Rodriguez'e top gelsin, hemen bir oynayalım onunla biraz. Hangi hareketi yapıyor? O tamam, bunu yapıyor. Peki kart nasıl abicim? Gerçekten yazan şeyler var mı? Hemen bakalım abi. Gerçekten süpere benziyor kartı ama süper abi, vallahi süper. Efsane efsane gol abi, o nasıl bitiricilik? Bir dakika James. James, o golü atıyorsun. Evet, James golünü attı. Ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoya like yorum atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Ve i butonuna da bakın arkadaşlar, orada Clash Royale videosu olabilir. Orada gitmeyi unutmayın. Ve bay bay.